Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni kanalıma hepiniz hoş geldiniz ve bu yeni kanalımızın ilk videosu. Bugün dünyanın en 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 salak öğrencilerine öğretmenlik yapacağız. Yaptıkları şeylere puan vereceğiz ve bakalım neler olacak. Çok değişik bir okuldayız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni kanalımız. Hadi bakalım ilk videomuz başlasın. İlk öğretmenimizi seçtik. Buradaki abiyi seçtik. Bakalım ne olacak. Sınıfa sor diyor. Sınıfa soralım bakalım. Çocuklar, hangi hayvan pembedir? Hangisine söz hakkı versek şimdi? Hangisine söz hakkı versek? Bak şu arkadaki kız çok istekli kaldırdı elini. Söyle bakayım yavrum. Yavrum bak inek diyor. İnek pembe mi? Bir düşün bakalım. İnek pembe mi? Tabii ki de değil. Otur aşağı. Bakalım kime sorsak şu gözlüklü çocuğa soralım. Bak bu inek çalışkan bir tipe benziyor. Söyle bakayım yavrum. Flamingo pembe midir? Evet yavrum, flamingo pembedir. Aferin sana, 10 puan. Otur aşağı. Ne kadar salak bir sınıfa düştük ya. İnek diyor, pembedir diyor ya. Pembe inek mi olur ya? Neyse kardeşim, diyor ki LOL kısaltması neyin açılımıdır diyor. LOL kısaltması bu İngilizce bir kelime arkadaşlar. Çok sesli gülmek anlamına geliyor. Bakalım hangisi doğru bilecek. Hangisi doğru bilecek? Bakalım şu gözlüklü çocuğa bir daha sorayım. Lean out loud. Ya bir git kardeşim, yaslanmak maslanmak bir şey diyor. Gülmek olması lazım. Git, kim doğru cevap verebilir? Sen gel bakalım. Hadi bakalım. Lovely Orange Ladies. Tatlı portakal kadınlar diyor. Tatlı portakal kadınlar da değil. Gülmeyle ilgili bir şey olması lazım. Bakalım. Sarı şapkalı sen söyle bakayım. Aferin ya. Dıştan çok sesli gülmek. Aferin. Nasıl da bildin aslanım benim, koçum benim. Bak gözüme girdin ha, sana 10 puan. Ve iki tane doğru cevap aldık. Ben doğru cevap alınca para kazanıyormuşum galiba arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Devam. Evet, sınıfa yine soruyoruz. Şimdi bakalım. Kaç tane harf vardır diyor. İngilizce alfabede diyor. İngiliz alfabesinde kaç harf vardır? Oğlum bunu ben de bilmiyorum ki ya. Neyse bak öğrencilerden öğreniriz şimdi bakayım. Söyle bakayım kaç tane harf vardır? 21. Bence 21 biraz az ya. 21 yoktur. Bizde 28 varsa onlarda da bir 25 vardır bence. 21 yanlış bence. Bak doğruyu seçmişim bak. 21 değilmiş. Sen cevap ver bakayım. Kalk bakayım ayağa. Kaç tane? 26. Bence bu doğru. Bence aha da doğruymuş. 26'ymış. Vallahi 26 tane varmış. Demek ki Türkçe'de daha fazla harf varmış. Bunu öğrenmiş olduk. Diyor ki pool table have. Bu ne oğlum? How many pockets does a pool table have? Bunu ben de anlamadım arkadaşlar. Kaç tane cep vardır diyor havuz masasında. Havuz masasında kaç tane cep vardır diyor. Yani çekmece gibi bir şey mi söylüyorsun sen bize ya? Neyse dur bakalım. Ne diyecekler, ne cevap verecekler. 6. Doğru yavrum. Vallahi doğruymuş. 6 taneymiş. Ne olduğunu ben de anlamadım. Pek de anlamadım. Ben de böyle biraz, ben de bir salak hocayım galiba. Ben de biraz şey olabilirim. Evet. Şimdi yine sorumuza geldik arkadaşlar. November'da diyor. Yani Ekim ayında diyor.
Yoksa Kasım mıydı? Sweet November. Tatlı Kasım. Tatlı, Kasım ayı galiba arkadaşlar. November Kasım, evet. Kasım. Kasım olması lazım. Kasım ayında diyor kaç gün vardır diyor. Söyle bakayım. Kasım ayında kaç gün vardı ya bak. Aralıkta 31 var. O zaman Kasım'da 30 olması lazım. 31 değil yavrum. 30 olması lazım. 30. 30 olacak. Cevap 30 olacak. Tamam, ben de buldum. 30 de bakayım. Aferin sana kızım. Otur aşağı, sana 10 puan. Tamam, ben de biraz sonradan hatırladım ama olsun. Olsun arkadaşlar. How many primary colors are there? Galiba ana renk diye soruyor arkadaşlar. Kaç tane ana renk var diyor. 3-4 tane olması lazım. 3 doğruymuş. Vallahi ben de böyle ucundan biliyormuşum. Vallahi ben de biraz salaklık var galiba. Azıcık ucundan, azıcık minnacık minnacık bir şekilde var. Neyse, sıkıntı yok. Şu anda çok iyi gidiyoruz. O zaman yeni bölüme geçelim. Evet. Galiba sözlü yazılı tarzı bir şey yapacağız. Ne yapmışız? Bu kediyi doğru yapmış, tamam. Bunu doğru yapmış. Ya bu köpek köpek. Hipopotama benziyor mu bu hiç ya? Bu hipopotama hiç benziyor mu ya? Çarpı. Evet, bu da fil, doğru. Tamam, bu da filmiş, doğru. Aferin sana. Git şimdi hipopotam neymiş öğren de gel hadi. Evet bakalım sen ne yaptın? Araba doğru. Bu pizza oğlum. Bunu fasulyeyle ne alakası? Bu yanlış. Bu cabbage ne demekti ya? Havuç carrot demekti. Cabbage demek değildi. O zaman bu da yanlış. Sen ya git öğren de gel ya. Bak ben bile biliyorum ya. Bak ben bile biliyorum bu halimle. Gel bakalım sen ne yaptın? Yani kız gitmiş. Kız gitmiş aslana koyun yazmış. Kızım aslandan koyun olur mu ya? Çarpı. Balık yapmış. Aferin, doğru. Buraya da Eyfel Kulesi demiş. Aferin kızım, doğru. En azından bir tanesini yanlış yapmışsın. Sıkıntı yok. Onu affedebilirim. Tamam. Evet. Bu bölümü de sonunda bitirdik. Valla biraz salak öğrencilerimiz ya. Adam aslana koyun demiş ya. Valla ayıp ayıp. Evet. Genel bilgilerden şey yapacakmışız galiba. Bakalım ne oluyor. Bu neymiş? Business, iş. Bir şeyler seçtiriyor bize ama bir tane iş seçmemizi istiyor. Ben galiba bilim sınıfını seçtim. Fen sınıfını seçtim. Oğlum kalem nasıl tıraş edilir bunu mu göstereceğiz ya? Tamam yeter bu kadar. Allah Allah. Kalem tıraş ediyoruz ya. Tamam güzel. Kalem tıraşı sokuyoruz. Tamam. Kardeşim artık uçlu kalemler çıktı biliyorsunuz değil mi ya? Uçlu kalemlerle yapıyoruz biz her şeyi. Allah Allah, hala kalem tıraş kullanıyoruz ya. Oo, hangi çağda yaşıyoruz biz ya? Ana ne oldu oğlum, başka oyun geldi. Ana reklam. Arkadaşlar reklamlardan sonra tekrar buradayız. Bir oyun oynayalım dedik. Onda da hemen her yerden reklam çıktı ya. Neyse şimdi nöbetçi öğretmen olmuşuz ve koridorda geziyoruz. Koridorda böyle öğrencileri basacağız. Sen ne yapıyorsun bakayım? Sen ne ayaksın koçum? Diyor ki sınıf ekipmanlarını getirmiş. Bir şeyler yapmayı reddetmiş. Lütfen demiş. Bunu disipline gönderelim mi? Hadi git sen git hadi. Hadi git. Git hadi git. Tamam affettim seni, gel. Bakalım sırada kim varmış, gel. Kızım sen ne yaptın bakayım? Braided Friends Hair. Kibar biriymiş. Ama öğretmenlerine saygısızmış. Yani hem kibar hem saygısız olmayı nasıl becerdin? Bana bunu bir anlatabilir misin? Çok merak ediyorum. Seni disipline gönderiyorum. Öğretmenlerine saygılı olacaksın aslanım. Tamam mı? Öğretmenlerine saygılı olacaksın. Hadi yürü. Yürü buradan.
Gel bakalım. Sen ne yapıyorsun oğlum arkadaşına? He? Artist sen arkadaşına ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben buna böyle sprey yapmak istiyorum ama onun için bir reklam izlemem lazımmış. Hemen ben reklamı izleyip gidiyorum, sonra bunu sprey boyayla boyayacağız. Gel bakalım şimdi reklam izledim var ya, sana sırf bunu yapabilmek için çok fazla reklam izledim. 30 saniye reklam izledim, sen var ya bittin oğlum, bittin. Spreye boyadım. Bir de arkadaşlarınızı zorbalık yapmayın, vallahi sizi spreye boyarım ha. Neyse tamam, bu bölümü de geçtik. Evet, yeni bölüme geldik. Bu bölümde ne yapacağız acaba? Yine çizim yapmışlar. Örümcek çizmiş. Yani örümceğe benzemiş ama örümceğin böyle güldüğünü zannetmiyorum ben ama yine de doğru diyeceğim. Aferin. Geç bakalım. Sıradaki gelsin. Aferin, geç, sana 10. Geç geç. Gel bakalım. Bu da aynısını çizmiş ama buna ben kurbağa çiz demişim. Hiç kurbağaya benziyor mu? Git bir daha çiz gel ya. Kaç yaşındasınız oğlum siz ya? Kurbağa nedir be? Bilmiyor musunuz ya? Gel bakalım. Brachiosaurus. Bu ne? Nasıl okunuyor bu? Brachiosaurus. Brachiosaurus. Galiba dinozor gibi bir şey arkadaşlar. Ben buna doğru diyeceğim. Sonuçta dinozora yakın çizmiş. Dinozor değilmiş galiba arkadaşlar bu. Ben de bilmiyormuşum. Neyse A artı verdik, git hadi. Hadi 10 verdim, git. Neyse sıkıntı yok. Tamam olsun. Şimdi ne yapacakmışız? Yemek işi varmış. Bunun için reklam izlemek gerekiyormuş. Coğrafya sınıfına girelim. Hadi bakalım coğrafya sınıfına. Yine bak kalem. Ya bak hala kalem açıyoruz ya. Dur ya. Yeter tamam. Hadi bakalım. Tamam. Uçlu kalem diye bir şey çıkmış. Hala biz kalem açıyoruz burada ya. Oh, uçlarını çok güzel açtım ama bak çok sivri oldu bak. Bıçak gibi oldu. Tamam yeter bu kadar. Hadi bakalım. Şuraya bak ya. Sabahtan beri sizin yüzünüzden reklam izliyorum çocuklar. Vallahi bak sizin yüzünüzden reklam izliyorum. Bütün sorularıma doğru cevap vereceksiniz. Gel bakayım şimdi buraya. Gelin bakalım. Soruyu soruyorum. Hazır mısınız bak. Hangisi diyor en büyük çöldür diyor. Hadi bakalım. En büyük çöl hangisiymiş biz de öğrenelim. Sonoran Desert diyor. Bence bu değildi. Bu değildi. Ben öyle hatırlıyorum. Aferin bu değilmiş. Otur aşağı, sana 0. Gözlüklü cevap ver. Namib Desert. Bu da değil galiba. Bu da değil. Tabii canım. Sahra çölü falan olması lazım. Söyle bakayım. Bak Sahra Desert'tür. Bak bu doğru. Aferin oğlum, otur aşağı. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar bilgiliyim. Her konuda bilgiye sahibim. Bir öğretmen seviyesindeyim. Kim öğrencim olmak ister yorumlara yazmayı unutmayın. Diyor ki Amerika'daki Nashville şehri hangi eyalettedir diyor. Oğlum ben bunu nereden bileyim şimdi? Ben bilmiyorum, çocuklara soruyorum ya. Ben nereden biliyorum? Oregon demiş. Buna doğru diyelim. Yanlışmış ya. Çaktırmayın, yanlışmış. Evet çocuklar, ben zaten Amerika'ya hiç gitmediğim için bilmemem çok normal. Siz Amerikalı çocuklara benziyorsunuz. Siz bilirsiniz, bir şey olmaz. Geç. Evet, yeni bir güne başlıyoruz. Hadi bakalım. Hazır mısınız sınıf? Gel bakalım. Gel bakalım sınıf. Ne çizdin gene sen? Özgürlük heykelini çiz demişiz. Doğru çizmişsin. Aferin, geç. Tamam. Özgürlük heykelini çizmişsin. Aferin sana. Geç bakayım köşeye. Geç. Aferin aferin. Çok sevinme. Oğlum Kolozyum çiz demişim sana. Böyle arena gibi bir şey çizmen lazımdı. Böyle dövüş arenası gibi bir yer çizmen lazımdı. Sen bana Eyfel Kulesi çizmişsin kızım. Yürü git. Yürü git, bir daha çiz gel. Bir daha çiz gel. Kaç yaşındasın sen ya? Git git git.
Anneni babanı okula çağır. Dağ çiz demişim ben buna ama bu ne çizmiş böyle, kurbağa kafasına benziyor bu. Neyse hadi doğru diyeceğim. Yani daha ufaktan da olsa benziyor. Çok az benziyor, oradan yırttın bak. Ama sen de anneni babanı çağır. Konuşmamız lazım onlarla. Evet. Bugün de bitti sonunda. Vallahi bugün de bitti öğretmenliğimin. Galiba son günü olacak arkadaşlar bu. Ben daha fazla öğretmenlik yapmak istemiyorum. Dünyanın en salak, en gerizekalı sınıfında ders anlattım ya. Yani bunları nasıl bilemezsiniz kardeşim ya? Ben adama diyorum ki şunu yap. Gidiyor başka bir şey diyor. İneğe pembe dediler ya. Vallahi arkadaşlar siz bu soruların hepsini doğru bilebiliyorsanız yorumlara yazın. Ben bunların hepsini bilirdim yazın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk videonun sonuna geldik. Buna benzer çok fazla içerik gelecek. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.